Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, yeni şemalar ile İzhar 7. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son demiştik ki bir isimde amel edenler, yani harfi cer ve izafet harfleri demiş olduklarımızın 5'ini görmüştük. Şimdi inşallah bir sonraki 5'ini daha görüp 10 tanesini tamamlamış olacağız arkadaşlar. İbaremize giriş yapalım. Evet, ibaremizde 5, 6. için diyor ki arkadaşlar, ellamu lam. Niçindir? Litta'lil, ta'lil yani sebebiyet, daha ve tahsis, tahsis, hususilik ifade eder arkadaşlar. Yani sebebiyeti biliyorsunuz, yani ne sebebiyle onun sebebini açıklıyor. Hususilik derken de arkadaşlar kime ait olduğunu söylüyor. Evet, yedincisi demiş olduğumuz arkadaşlar fi fi'dir. Niçindir? Liz zarfiyeti, zarfiyet içindir arkadaşlar. Zarfiyeti biliyorsunuz iki şekilde olur. Bir zaman için olur, bir mekan için olur arkadaşlar. İkincisi mekan için olur. Yani nerede manasıyla bunu derken nerede demiş olduğumda mekan için, ne zaman derken zaman için kullanıyoruz arkadaşlar. Evet. Sekizincisi arkadaşlar el kafu kaftir arkadaşlar. Kaf demiş olduğumuz isimdir ama normal K harfi kullanılır arkadaşlar. Niçindir? Lit teşbihi, teşbih için kullanılır arkadaşlar. Tabi bazı şeyler olacak, onları göreceğiz. Lam için ve fi için. Teşbih benzetmek demektir arkadaşlar. Benzetmek için bu edatlar kullanılır. Kef edatı da teşbih edatlarından bir tanesidir arkadaşlar. Evet, dokuzuncusu nedir arkadaşlar? Hatta hatta'dır. Hatta gaye içindir. İl gayeti gaye içindir arkadaşlar. Yani sonuç odaklı bakıyoruz arkadaşlar. Kadar sonuç sorulur. Bunu da göreceğiz. Evet, onuncusu arkadaşlar rubbe rubbedir. Rubbe demiş olduğumuzda niçindir? Li taklil taklil arkadaşlar. Bizim taklil demiş olduğumuz aslında çokluk içindir arkadaşlar. Azlık manasıyla kullanılır ama taklil biz burada çokluk için aslında şudur arkadaşlar. Taklil nice manasıyla kullanılır. Evet. Biz demiştik ki arkadaşlar amili iki kısma ayırmıştık. Amil lafzı ve amil manevi demiştik. Buraları hep göreceğiz ki otursun ama aklımıza arkadaşlar. Amil lafzı demiş olduğumuz neydi arkadaşlar? Ma yekun lil lisan fi hazzun. Lisan için kendisine pay bulunan amil demiştik arkadaşlar. 58 taneydi. Yani bunları biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Dilimizi telaffuz edebiliyorduk. Amil manevi nedir arkadaşlar? Bu da ma la yekunu lil lisani fi hazzun. Lisan için kendisine pay bulunmayandır. Biz bunu telaffuz edemeyiz arkadaşlar. Müpteda ve haber demiştik. Müpteda, haber ve fiil muzari demiştik. Bunları ref ediyor arkadaşlar. Bunlar değil ama bunlar ref edendir arkadaşlar.
Evet, amil lafzi iki kısma ayırmıştık arkadaşlar. Amil lafzi semai ve kıyasi diye. Semai demiş olduğumuz nedir? Yütevakkafu i'malehu ale semai. Amel etmesi işitmeye bağlı olandır demiştik arkadaşlar. Yani bunlar belirli sayılardadır arkadaşlar. Bunları ezberleriz ve bunların amelini ezber üzerine yaparız arkadaşlar. 49 tanedir demiştik. Ameli kıyas demiş olduğumuzda 9 tanedir arkadaşlar. 9 tane demiş olduğumuz nedir? Bu da 9 başlıktır aslında arkadaşlar. Aslında her biri böyle ezberlenmez. Hatta demiştik ki bunun kıyasinin mana olarak ibaresi arkadaşlar. Ma yumkünü en yuzkara fi amelihi kaidetun kulliyetun. Amelinde külli kaydı zikredilmesi mümkün olan amildir arkadaşlar. Belli bir külli kayda var arkadaşlar. Bunu yaparak altları sınırsızdır bunların. Bu da 9 başlıktır dedik arkadaşlar. Bunlara mutlak fiil, ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbe, ismi tafdil, mastar, ismi muzaf, ismi fehim, tam ve mana fiil olduklarını söyleyeceğiz ileride arkadaşlar. Evet, amil laf semai içinde demişti, bunu söylemiştik. Sonra bunu da iki kısma ayırdık arkadaşlar. İsimde amel edenler ve fiil muzarda amel edenler diye görmüştük. İsimde amir olanlar 30 tane, fiil muzarda amir olanlar 19 tanedir arkadaşlar. Fiil muzarda amel edenler arkadaşlar, fiil muzari nasb edenler 4, fiil muzari cezmedenler 15 tane olacak. Bunu da göreceğiz. İsimde amel edenler iki kısma ayırıyoruz arkadaşlar. Bir isimde amel edenler, yani amir olan 20 tane, iki isimde amir olan 10 tanedir arkadaşlar. O iki isimde amir olanlar içinde biz müpteda ve haberi kastediyoruz. Amil harf dahil olduğu zaman da onun ismi ve haberi diyoruz. Bunları da göreceğiz arkadaşlar. Bu da iki kısma ayıracağız. Mensup merfuda önce olanlar 8 tane. İkincisi merfusu mensupda önce olanlar 2 tane diyeceğiz arkadaşlar. Bir isimde amel edenler, amil olanlar 20 tanedir dedik arkadaşlar. Yani harfi cer ve izafet harfleri bunlar 20 taneydi. Bunların ilk 5'ini görmüştük arkadaşlar. Ufak bir bunu yaptık ki bunu oturtturalım arkadaşlar. Bu bize şema, iskelet çok önemli. Evet. Altıncısı arkadaşlar lam harfi cerriydi arkadaşlar. Manası 10 tanedir. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Evet. Birincisi ve ikincisi zaten bunun içindedir. Mesela ellamu lam demiş olduğumuzda neydi? Niçin? Litta'alil sebebiyet. Sebebiyet. Yani dediğim gibi niçin? Yani sebebiyet bildirmen için arkadaşlar. İkincisi ve tahsis hususilik, aitlik içinde arkadaşlar. Misalimizi yapalım. Bir tane misal verelim ve üzerine türetelim arkadaşlar. Ene ben ubeydun kulcağızım kim için? Bak kim için diyorsa arkadaşlar bu tahsislik. Ya da bunu sebebiyet manasına çıkartabilirsin. Yani niçin yapıyorsun? İşte Allah için yapıyorum mesela. Sebebiyet sunuyorsun. Veyahut da aitlik yapabilirsin. Kime ait? Mesela kime? Lillahi Allah'a diyebilirsin arkadaşlar. Ene ben ubeydun kulcağızım kim için diyelim biz? Sebebiyet düşelim. Lillahi Allah için. Öyle Allah Teala yüce olan Allah için arkadaşlar. Burada da zaten lam ne yaptı? Allah lafzının sonunu cer etti arkadaşlar, görüyoruz. Evet arkadaşlar, ikincisinin tahsis olduğunu söylemiştik. Üçüncüsü tekittir arkadaşlar. Kuvvetlendirmek için kullanılır. Muhakkak manası kullanılır arkadaşlar. Evet. Muhakkaktan kasıt şudur arkadaşlar aslında. Genellikle biz buna tekit lamı diyoruz. Yani geldiğinde muhakkak manası verdiriyor kendisine. Genellikle sonuna tekit nuna dahil olur. Bunu da ek bilgi olarak bilgilendirelim arkadaşlar. Dördüncüsü arkadaşlar, evet istihkak demiş olduğumuzdur. Hak etmektir. Hakkını verirsin. Yani yine ayetlen benziyor manası da arkadaşlar. Beşincisi takviyetün takviye, desteklemek için. Yani tekit bir açıdan arkadaşlar. Bir açıdan.
Altıncısı arkadaşlar intiha demiş olduğumuz sonlanma manasıyla. İntiha biliyorsunuz zaten. İntiha sonlanma manası, yöneliş manasıdır. Yöneliş manası da genellikle çok kullanabiliyoruz ilah için. Burada ilah manası gibi kullanılıyor yani. Kısaca öyle bilelim. Yedincisi netice manasıdır arkadaşlar. Yani sayruret demiş olduğumuz netice, sona doğru, sonuç bu manada kullanılıyor arkadaşlar. Sekizincisi zarfiyet olarak kullanılır arkadaşlar. Aynı şekilde fi gibi kullanılır. Zaman ve mekan içinde manasında kullanılabilir arkadaşlar. Dokuzuncusu arkadaşlar isti'ala demiş olduğumuz üzerine kuşatma manasıyla da lam, ala gibi mana verebilir. Onuncusu arkadaşlar kasem, yemin içinde kullanabilir diye bir ibare var arkadaşlar. Ama şunu söyleyelim arkadaşlar. Oradaki yemin için olan az bir ihtimal olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bunu da bildirelim. Yani çok az olduğu, çok kıyıda köşede alınan bir nottur. Bunu bildirelim arkadaşlar. Evet. Yedincisi arkadaşlar fi. Fi harfi cerin 5 tane manası vardır arkadaşlar. En çok kullanım dediğim gibi birincisi olan zarfiyet içindir. Mekan ve zamanda olur demiştik. Biz zarfi, mekani ve zamani, zamanda ve mekanda olur arkadaşlar. Mekanda olana biz nerededir soru sorarız. Zamanda olana ise ne zaman manası sorarız arkadaşlar. Evet. El mudi'u itaat edici nerededir? Fil cenneti cennettedir arkadaşlar. Fi lafzı ne yapmıştır? Cennetinin sonunu cer etmiştir arkadaşlar. Ve nerededir derken de mekan için kullandığımızı görürüz. İkincisi arkadaşlar el hal, hal için kullanılır arkadaşlar. Durum manasıyla kullanılır. Mesela ne olduğu halde gibi yani hal manası kullanabilir arkadaşlar. Evet. Ya da neyin beyanı hakkında da bunları kullanabilir arkadaşlar. Üçüncüsü evet maiyet beraberlik manasında kullanılır arkadaşlar. Toplayıcı mana cihetinde mesela böyle kullanılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla manasıyla kullanılır beraberlik derken aslında. Dördüncüsü arkadaşlar ta'lil yani sebebiyet manası kullanılır. Dediğim gibi aslında ta'lilden sebebiyet derken lam manası için. Beşincisi arkadaşlar mücavezet, uzaklık, geçişlik manası katılır arkadaşlar. Aslında geçişlilik manası kullanılıyor ama biz buraya ondan burada müteaddi gelmesin aklınıza diye arkadaşlar bunu kullandık. Evet. Sekizincisi arkadaşlar bundan sonrası hep artık bir bir gidecek birçoğu. Burada da arkadaşlar sekizincisi kaftır arkadaşlar. Aslında kaf demiş olduğumuz K harfidir arkadaşlar. Bir manası vardır. Bu da nedir? El kaf demiş olduğumuz niçindir? Lit teşbihi teşbih benzetmek için kullanılır arkadaşlar. Leyse değildir. Ne gibi? Kemislihi. Onun misli gibidir ne? Şeyün bir şey. Yani hiçbir şey onun misli gibi değildir arkadaşlar. Burada da ne olmuştu? K lafzı mislihinin başına gelip sonunu cer etmiştir arkadaşlar. Yine gibi manası verdirmiştir.
Dokuzuncusu arkadaşlar hatta harfi ceridir arkadaşlar. Bir manası vardır bunda aynı şekilde. Hatta demiş olduğumuz ise hatta ta ki yani manası lil gayeti gaye sonuç odaklıdır arkadaşlar. E'budu ben ibadet ederim kime? Allah Teala yüce Allah'a ibadet ederim. Ne zamana kadar? Hatta mevti ölünceye kadar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Mevtinin sonunu cer etmiştir arkadaşlar. Onuncusu arkadaşlar rubbe rubbe harfi cerridir. Bir manası vardır. Rubbe taglil demiş olduğumuz nice manası. Çokluk manası için kullanılır arkadaşlar. Rubbe ta'lin nice okuyucular vardır. Yani nice çok okuyucular vardır ki yel anhu o okuyucular nedenle el Kur'an'ı Kur'an. Rubbe çok manasıyla kullanılır arkadaşlar. Bunu burada şey yapalım. Nice çok manasıyla kullanıldığı için bu manaları nice olarak aldık ama çoklukta olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yine ne yapmıştır? Rubbe ta'linin sonunu cer etmiştir arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bütün detaylarına inmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Rabbim muvaffakiyet nasip eylesin. Rabbim bu yollardan ayırmasın. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. İbare en az 10 defa tekrar edelim. Bu zaten kısa olacak. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.